Gördüğünüz gibi anında <laughs> red line'a gelebiliyor. Küçük dev 0.9 turbo. Renault Clio 0.9 motor 3 silindir turbo aracın BRC dönüşümü bitti arkadaşlar. Gelin hep beraber montajı yakından inceleyelim. Arkadaşlar her ne kadar 0.9 motor dediğimizde ya da 3 silindir dediğimizde sanki performansı düşük gibi aklımıza gelse de 0.9 turbo Clio gerçekten çok performanslı bir araç. Düşük motor hacmine rağmen aşırı beslemeli motoru ile yüksek performans sergiliyor. Biz de bu araca BRC Comfort Kit montajı yaptık. Çünkü BRC Comfort gerek atmosferik gerekse turbo araçlarda 272 beygire kadar oldukça başarılı ve uyumlu. Şimdi hemen videonun başında bizim bilinçli takipçilerimiz 3 silindir araca 4 silindir enjektör neden monte ettiniz diyebilir. Esasında buradaki enjektörün biri, valfin biri sökülüp yerine özel aparatları ile kapatılabilir. 3 silindire dönüştürülebilir. Fakat biz böyle yapmıyoruz. Neden? Uzun vadede bir enjektör arızası durumunda araç sahibinin ekstra masraf yapmadan diğer enjektörün de yedekte bulunmasını sağlıyoruz. Ve böylece videonun başında da hemen gelebilecek sorulara cevap vermiş olalım. Evet, gördüğünüz Gemini enjektörler hemen emme manifoldun üst kısmında yer alıyor. 1.7 ohm hızında ve oldukça sessiz ve oldukça hızlı enjektörler bunlar. Turbo araçlarda o ani gaza basmalarınızdaki tepkilere anında cevap verebiliyor. Enjektör hortumunu takip ettiğimizde regülatörü biz her zamanki gibi radyatör su seviyesinin alt taraflarına monte ediyoruz. Bunun nedenini biliyorsunuz. Regülatörün daha çabuk ısınıp daha geç soğuması amacıyla bu işlemi yapıyoruz. BRC Comfort'un regülatörü 1400 milibarlık bir regülatör arkadaşlar. Yani normalde genelde atmosferik araçlarda 1200 milibara kadar regülatörler kullanılır. Ama Comfort regülatörü gerek atmosferikte gerekse turbo araçlarda 1400 milibarla, hatta bunu biraz yükselttiğinizde 1,5 bar basınç sağlamasıyla oldukça yeterli geliyor. Sistemin LPG eküsünü burada görüyorsunuz. BRC Platinum'dan da bildiğiniz ve BRC Calibration Tool ile programlanan bir eküdür bu. 32 pinli bir ekü, gelişmiş bir yazılıma sahip. Turbo araçlarda bütün yakıt haritasına müdahale edebileceğimiz programlara, yazılımlara sahip.
Renault Clio'da yakıt dolumunu benzin depo kapağından yapıyoruz. Zaten araç fabrikasyon üretilirken de burada bize bu alanı hazırlamış. Bize de bu alanı kullanmak kaldı ve bu alana monte ediyoruz. Yakıt seçici anahtarı ise tabi burada araç sahiplerinin tercihleri önemli. Biz bu araçta müşterimizle görüştükten sonra bu alana karar verdik. Gerek gözle görülebilir bir alanda, gerekse elle müdahale edilebilir bir alanda. Arkadaşlar isterseniz şimdi gelin bu 0.9 turbo küçük devin bir de kadran videosunu çekelim size. Bakalım söylediğimiz kadar performanslı mı? Gelin hep beraber inceleyelim. Arkadaşlar kısa bir kadran videosu çekeceğim sizin için. Evet, aracı çalıştıralım. Aracın her çalışması kırmızı benzin ile, motor sıcak olduğu için 3 saniye içerisinde üstteki kırmızı yeşile dönüyor ve araç LPG'ye geçiyor.
Diyerek bu hürmetini göstermiştir.
Evet, ben de şimdi direksiyonun başındayım. Size bir kadran videosu çekelim. Gördüğünüz gibi anında <laughs> red line'a gelebiliyor. Küçük dev 0.9 turbo. LPG'de de teknik olarak %3 bir güç kaybı yaşanır ama bunu hissetmiyorsunuz BRC ile. Çünkü bu LPG'li değil, BRC'li.